Arkadaşlar merhabalar. Karekök Yayınları'nın Rutin Olmayan Problemler kitabının Gerçekçi Hayat Problemlerinin yüz altıncı sorusuyla devam ediyoruz. A, B ve C çubukları sırasıyla yirmi, yirmi dört ve on iki dakikada yanıp tükenmektedir. Hemen notumuzu alalım. yirmi, yirmi dört ve on iki. Tamam. Çubuklar şekilde görüldüğü gibi yan yana yapıştırılarak aynı anda A ve C uçlarından yakılıyor. Buna göre önermelerinden hangileri doğrudur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz tek taraflı yaksaydık ne olacaktı? Tek taraflı mesela A ucundan yakmış olsaydık yirmi dakika tamamı yirmi, yirmi dört daha kırk dört, on iki daha elli altı dakikada biterdi. Ama biz hem A'dan hem de C'den iki ucundan da yaktığımız için arkadaşlar ne olmuş olacak? Bu sürede yarıya düşmüş olacak. Yani iki taraflı yaktığım zaman elli altı bölü ikiden yirmi sekiz dakikada e, bitmiş olacak arkadaşlar, değil mi? Ne diyor birinci öncülde? Bakın çubukların tamamının yanması yirmi sekiz dakika sürer diyor. Evet, iki ucundan yaktığım için arkadaşlar yirmi sekiz dakikada bitmiş olacak. Birinci öncülümüz doğru. İkinci öncüle bakalım. Herhangi iki çubuğun yer değiştirmesi yanma süresini etkilemez diyor. Şimdi arkadaşlar biz hangisini e, diyelim ki bakın e, örnek olarak B ile A'nın yerini değiştirelim. Şöyle yapalım. B ile A'nın yerini değiştirecek olursam ben şöyle diyelim. Bakın B, A, C. Ya sonuçta fark eden bir şey olmaz ki. yirmi dört buraya geçer, yirmi buraya geçer, on iki buraya geçer. Toplamda yanma süresi arkadaşlar yine yirmi dört. Bir ucundan yaktığımı varsayarsak yirmi dört, yirmi daha kırk dört, on iki daha elli altı yapar. Değil mi? Ama, ama ne olacak? E, iki taraflı yaktığım zaman yine fark etmez. elli altı bölü ikiden yirmi sekiz dakikada tamamı yanmış olacak arkadaşlar. O yüzden yanma süresi etkilenmez her iki çubuğun yer değiştirmesi. Yani biz C ile de A ile, C ile de B ile de değiştirmiş olsam yine fark eden bir şey olmayacak. İkinci öncülümüz de doğru olmuş olacak. Üçüncü öncüle bakalım. C çubuğunun boyu iki katına çıkartılırsa. Hemen C çubuğunun boyu iki katına çıkartılırsa ne olacak bu sefer? Yanma süresi on iki değil de, çünkü bu haliyle on iki dakikada yanıyorsa iki katına çıkardığım zaman o zaman ne olacak? yirmi dört dakikada yanmış olacak. Değil mi? O zaman bakalım toplamda yirmi, yirmi, yirmi dört daha kırk dört, bir yirmi dört daha ne yapar arkadaşlar? altmış sekiz yapar. Değil mi? Tek ucundan yak-, yakarsam. İki ucundan yakacağıma göre arkadaşlar ne olacak? altmış sekiz, altmış sekiz bölü ikiden de otuz dört dakika olmuş olacak. E, ilk başta yirmi sekiz dakikada e, yanıyordu arkadaşlar. E, şimdi otuz dört dakika olmuş oldu. Yani aslında altı dakika bir artış söz konusu. Ama e, üçüncü öncül demiş ki on iki dakika artar demiş. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlış arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı. Tamam. Bence gayet güzel bir soru. Tekrar edilecekler listesine alın. Geldik yüz yedinci soruya.
Bir iş yerindeki üretim maliyetinin yüzde kırkını ham madde için dövizle yapılan ödemenin oluşturduğu hesaplanmıştır. Evet. Bakın üretim yüz T L ise ham madde ne olacak? Ham madde bakın kırk T L'si olmuş olacak. Değil mi? yüzde kırkını oluşturuyor ya. Devam edelim. Bir süre sonra dövizdeki artış sebebiyle üretim maliyetinin yüzde altmışını ham madde için yapılan ödemenin oluşturduğu e, görülmüştür. Evet, değil mi? Dövizdeki artış sebebiyle ne olmuş? Ham madde artık e, üretim maliyetinin yüzde altmışını oluşturmuş. Şimdi e, dövizdeki artış sebebiyle diyor ya, bize de zaten bu artış oranını soruyor. O yüzden ne kadar arttığını bilmediğimiz için bakın ham maddesi artık ne olacak? Önceden kırk T L'ydi. Dövizdeki artış sebebiyle X kadar artmış olsun. Tamam mı? Şuradaki artış oranına biz ne diyelim? X diyelim. X kadar artarsa kırk artı X olur. E o zaman üretim maliyeti de yüz liraydı. Ne olacak? yüz artı X lira olmuş olacak. Bu artıştan sonra arkadaşlar ne diyordu? Bakın şurası üretim. Sağ tarafı da ne yazıyorduk biz? Ham madde. Evet. E şimdi yüzde altmışını oluşturacak ya. Bakın yüzde ham maddeyi de buraya yapıyorum. yüzde altmış olacak. Öyle değil mi? Ben bu orantıyı çözersem arkadaşlar, sadeleştirmeleri yaparsam şöyle üçe beş olur. Buradan doğru orantı var değil mi? İçler dışlar çarpımı yapıyormuş gibi düşünelim. beş çarpı kırk iki yüz artı beş x eşittir üç yüz artı üç x olacak. iki x buradan yüz, x de buradan elli. Biz ne demiştik? Artışa elli demiştik arkadaşlar, değil mi? Yani öncesinde kırk liraydı ya, elli liralık ne olmuş? Artış olmuş. Artış olmuş. O zaman kırk T L'de e, elli T L artış olursa, değil mi? Bize yüzdesini soruyor ya. Yüzde kaç kaç olmuş olur arkadaşlar? Biz ne yapacağız? Buna bakmış olacağız. Öyle değil mi? Yani yüz çarpı elli bölü kırk. Buradan e, sıfırları götürecek olursam yüzü dörde bölersem yirmi beş, yirmi beşte de beş çarparsam yüzde yüz yirmi beş artmış olur arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Bence bu da hoş bir soru. Hoş bir soru olmuş. Şuradaki denklemi, orantıyı kurabilmek önemliydi arkadaşlar. Tamam mı? Hatta burada x'i elli bulmak da mesele değil. Bir de üstüne şu orantıyı da kurmak bence önemliydi. Geldik yüz sekizinci soruya. Aşağıdaki grafikte üç farklı ürünün alış ve satış fiyatları gösterilmiştir. üç farklı ürün diyor ya. Şurası birinci ürün olsun. Şurası ikinci ürün olsun. Burası da üçüncü ürün olmuş olsun. Tamam mı? Alış ve satış fiyatları. Tabi bu ürünlerden ne kadar alındıklarını biz bilmiyoruz. Ee, birinci üründen A tane, ikinci üründen B tane, üçüncü üründen de C tane alınmış olsun arkadaşlar.
Bu ürünlerin her birinin en az bir tane, birer tane olmak üzere toplam on üç ürünün satıldığı bilinmektedir. Yani buradan biz anlıyoruz ki A artı B artı C'nin toplamının on üç olması gerekiyor. Tamam mı? Buraya kadar olan kısmı hallettik. Son kısma bakalım. Tüm satış sonunda elde edilen kar otuz üç lira olduğuna göre diyor. Bakın arkadaşlar biz neyi hesaplayacakmışız? Karı hesaplayacakmışız. Kar nasıl bulunur? Kar nasıl bulunur? Satış eksi alıştan bulunur. Değil mi? Biz o zaman direkt karı hesaplayacağız. Bakın şu birinci ürünümüz, bakın şu beş liraya alış fiyatı var. Satışı ne? Satışı da on lira. Değil mi? O zaman beşe almış, ona satmış. Bakın ben karı hesaplayacağım ya. O zaman beş lira kar etmiş. E, A tane ürün almıştı. O zaman ne olacak? beş A e, T L karı olmuş olacak. Aynı şey e, ikinci ürün için konuşalım. Bakın sekize almış, dörde satmış. Yani bu dört lira zarar etmiş. E, B tane ürün aldıysa o zaman dört B tane zarar edecek arkadaşlar. Üçüncü ürüne bakalım. on iki T L'den almış, on beş T L'den satmış. Yani bir tane de üç lira kar. C tane ürün alıyorsa o zaman üç C tane, üç T, üç C T L kar olmuş olacak. Bakın ben şurada karı buldum ya arkadaşlar. Burada da kar var. Karlar birbirine eşit olsun diye bakın. Tamam mı? O yüzden bu sol tarafta karı eşitledik. Sağ tarafta da çünkü kar oranı verilmiş. Bundan dolayı. Pozitif düşünmek adına ben dört B'yi karşı tarafa atacağım. otuz üç artı dört B olmuş olacak. Buradan değer vereceğiz arkadaşlar. Nasıl değer vereceğiz? A artı B artı C'nin toplamı on üç olacak şekilde. Bakın B'ye bir verecek olursam, şimdi sıfırdan başlayamam. Niye? Çünkü en az birer tane olacaktı. O yüzden B'ye bir verirsem otuz üç, dört daha otuz yedi yapar. Mesela buna altı verecek olursam e, olmaz. Ne olur? Buna beş veririm. beş kere beş yirmi beş. Bakın buna da üç verirsem yirmi beş, dokuz daha otuz dört yaptı. Ama biz ne yapmasını istiyoruz? Arkadaşlar otuz yedi yapmasını istiyoruz değil mi? O yüzden hangi değerleri vermemiz lazım? Bakın şöyle. A'ya iki versek iki kere beş on. otuz yediden on çıkarsa yirmi yedi. C'ye de ne kadar arkadaşlar? dokuz kalır değil mi? Bu sefer A'yı, B'yi, C'yi topladığım zaman on üç yapıyor mu? dokuz, iki daha on bir, bir daha on iki yapıyor. on üç yapmıyor. O zaman B'ye iki, iki değeri verelim arkadaşlar. dört kere iki sekiz yapar. otuz üç, sekiz daha kırk bir. kırk bir yapacak değil mi arkadaşlar? Buna uygun eşitliği sağlayacak şekilde A ve C'ye ne yapalım? Değerler verelim arkadaşlar. Verdiğimiz zaman A artı B artı C on üç olacak mı bakalım. Hangi değerleri veririz? Mesela C'ye yedi versem yedi kere üç yirmi bir. Bakın sağ taraf kırk bir yapmıştı. kırk birden yirmi bir çıkarsam yirmi, yirmi olur. beş A yirmi ise A'ya da dört kalır. Şimdi toplarsak bu dört, yedi ve iki on üç yapıyor mu? yedi, dört daha on bir, iki daha on üç yaptı. O zaman uygun A, B, C değerlerini bulduk arkadaşlar. Alış fiyatı beş lira olan üründen, yani A'yı soruyor bize. Kaç tane? dört tane satılmıştır diyoruz. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik yüz dokuzuncu soruya. Bir mağaza bir ceket etiket, bir ceketi etiket fiyatı üzerinden yüzde yirmi indirim yaparak, bakın hemen ne varmış? Ceket varmış. Yani ben buna yüz x diyeceksem, değil mi? Etiket fiyatı. Bir de e, indirimli diyelim de şuraya. yüzde yirmi indirim yaptığım zaman da seksen x'e satmış olurum. Birinci öncülümü hallettim. İkinci öncüle bakalım. Bir de pantolon varmış arkadaşlar. Pantolon. Evet. Etiket fiyatı buna da yüz Y diyelim. Ee, indirim yapmış. yüzde kırk indirim yaparsa o zaman ne olur? altmış Y olmuş olur. Tamam. Bu şekilde satıyormuş. Pantolonun etiket fiyatı neydi o? Etiket fiyatı yüz Y'ydi. Evet. Yazdım. Ceketin etiket fiyatından, ceketin etiket fiyatı da yüz x'ti. Bundan otuz iki T L daha azmış. Bu şekilde yazdık arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Her tarafı dört ile sadeleştirecek olursam ben yirmi beş y eşittir yirmi beş x eksi sekiz olur. Pozitif düşünmek adına şöyle yapalım. yirmi beş x, hatta şöyle iki bilinmeyen iki denklem şeklinde muhtemelen yazacağız. Çünkü tek bilin, bir tane denklemden iki tane bilinmeyen var. Bunu çözemeyiz. Muhtemelen bir denkleme daha ihtiyacımız olacak. O da son öncülden gelecek. Eşittir sekiz şeklinde yazalım. Son öncülümüzü okuyalım. Bir pantolon ile bir ceketin indirimli fiyatlarının toplamı. İndirimli fiyatlarının toplamı da bunlar değil miydi? Yani seksen x artı altmış y eşittir yüz on sekiz. ikiye bölecek olursam kırk x artı otuz y eşittir elli dokuz gelmiş olacak. Şimdi bu iki denklemi çözecek olursam hemen altına yazayım şöyle rengimi değiştirerek. yirmi beş x eksi yirmi beş y eşittir sekiz gelmiş oldu. Değil mi? Bakın e, y'leri yok edelim arkadaşlar. Bunu altı ile bunu da beş ile çarpacak olursam ne yapar? iki yüz x, yirmi beş ile altıyı çarparsam yüz elli x, iki yüz, iki yüz ile yüz elli x toplarsam üç yüz elli x, y'ler birbirini götürmüş olur.
Ee, elli dokuzda beş çarparsam altmış desem üç yüz. Bir tane beş çıkartırsam iki yüz doksan beş. iki yüz doksan beş artı altı kere sekizden de kırk sekiz gelecek. Yani üç yüz elli x eşittir. Ne oldu arkadaşlar? Ee, üç yüz otuz, üç yüz kırk üç mü geldi? Evet. Bizden ne istiyordu? Ceketin etiket fiyatı. E, ceketin etiket fiyatı bakın yüz x'ti. Biz demek ki yüz x'i bulacağız. E, buradan ben yedi ile sadeleştirirsem ne olacak? elli x. üç yüz kırk üçü de şöyle yediye bölelim. dört kere yirmi sekiz, altmış üç, kırk dokuz. Değil mi? kırk dokuz. E ben yüz x arıyorum. Her tarafı iki ile çarparsam yüz x eşittir de doksan sekiz olmuş olacak. Doğru cevabımız E şıkkı. Geldik yüz on ve son sorumuza. Hemen rengimizi maviye döndürelim. Kreş, ev ve iş yeri şekilde görüldüğü gibi doğrusal bir yol üzerindedir diyor. Tamam. Saat sekiz buçukta başlayan mesaisine yetişmek için, bakın mesai kaçta başlıyormuş? Burası bizim için önemli. sıfır sekiz otuzda. Tamam. Evinden sekiz yirmide çıkması ve doğrudan iş yerine gitmesi gerekiyor. Evden çıkacak, iş yerine gidecek. sekiz yirmide çıkması e, gerekiyormuş. Yani on dakikalık bir mesafesi var arkadaşlar. Anlaştık. Evin iş yerine uzaklığının evin kreşe olan uzaklığına e, on bölü dokuz olduğu bilinmektedir. Hemen şöyle bir doğrusal şekilde gösterirsek daha iyi olacak. Bakın şurası kreş. Şurası ev. Burası da iş yeri. Ne diyor? Evin iş yerine uzaklığının. Evin iş yerine uzaklığı bu. Kreşe uzaklığı da bu. on bölü dokuz olacaksa burasına on x dersem ben burası da dokuz x olacak. E normalde evden iş yerine on dakikada gitmiyor muydu? Bakın on x'lik mesafe on dakika. Demek ki x buradan bir dakika. X eşittir bir çıkar. Değil mi? Ne diyor? Buna göre Zeynep Hanım'ın önce çocuğunu kreşe bırakıp, bakın önce kreşe bırakacak. Şöyle evden çıkacak. Önce kreşe gidecek. Sonra iş yerine. Sonra da bu şekilde gidecek. Yani önce kreşe giden, evden kreşe gidene kadar bir dokuz x gidecek. Sonra kreşten iş yerine gidene kadar da dokuz x artı on x daha gidecek. Yani on dokuz x daha gidecek. Yani toplamda yirmi sekiz x gidecek. E, x'i de ben bir bulmuştum. yirmi sekiz çarpı birden de yani yirmi sekiz dakikalık bir yolu var. Öyle değil mi? E bu sıfır, e, sekiz buçukta iş yerinde olması gerekmiyor mu? O zaman evden kaç, kaçta çıkması lazım? Bakın sıfır sekiz otuzda iş yerinde olması gerekiyor. E, yirmi sekiz dakika öncesinde çıkması lazım. O zaman yirmi sekiz çıkartırsam bunda ne olmuş oluyor arkadaşlar? sıfır sekiz sıfır iki olmuş oluyor, değil mi? Bakın doğru cevabımız D şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.